Onlar hepsini, hepsini toplu bekliyorlar. Daha vermiyor. Aldı uğraşmanı öyle sahibiydi yani. Basın kartı. Doğru diyorsun.
Gözüme geldi. Abi kayıttan çıksana.
Eritema ab igne dediğimiz bir hastalık var. Aslında biz diyebiliyoruz da gerçekten e, söylenmesi ve telaffuz edilmesi zor bir hastalık ama çok kolay bir şekilde ortaya çıkabiliyor. Özellikle yakmayacak kadar ısıya uzun süreli yakın maruziyetten meydana geliyor. Bunu biz daha önceleri özellikle kış aylarında e, masa altında e, ayak sobası bulunduranlarda ya da kalorifere çok yakın, sobaya çok yakın çalışanlarda, hep tek yanını ya da tek tarafa ısı kaynağını koyanlarda görüyorduk. Ama son zamanlarda özellikle belki de evden çalışmaların çoğalmasıyla kucak üstü bilgisayarı ya da dizüstü bilgisayarı dediğimiz bilgisayarların sürekli dizüstü bölgesinde tutulmasına bağlı olan vakalarda görmeye başladık. Ee, özellikle ısı kaynağının sürekli vücuda yakın tutulması o bölgede koyu renklere, hatta e, korkutucu görünüşlere varan koyu ve açık renkli dalgalı görünüme neden olabilir. Böyle bir durumdan şüphe ettikleri ya da en azından böyle bir durumun başladığını anladıkları anda bile ısı kaynağını uzaklaştırmaları gerekiyor. Çünkü ilk başlarda kendi başına bile geri dönüşlü olabiliyor hastalık. Isı kaynağından uzaklaştığında geri dönebiliyor ama e, inatla devam edilirse ısı kaynağını yakın tutmaya bu sefer gerilemez bir hal alıyor. Isı kaynağından uzaklaşsa bile e, lezyonlar gerilemeyebiliyor. Böyle bir durumda da gene e, dermatoloji uzmanlarına başvurup bununla ilgili tedaviler alabilirler. Öncesinde hafif kaşıntılar olabilir, e, o bölgenin kızarması gibi durum görünebilir ama ilk e, yani hastaların genellikle bize korkarak başvurması ağ şeklinde görülen e, çok koyu renkli pigmentasyonların olmasıyla kaynaklanıyor. Ama hafif bir kaşıntı, kızartı hastalığın ilk gelişinin belirtisi oluyor. Yani dizüstü bilgisayarın direkt kendisinden kaynaklanmıyor. Verdiği ısıdan kaynaklanıyor. Sırtta tabii mesela çantanın içinde taşınırken bilgisayar çalışıyor genellikle olmuyor. Çalışıyor olursa gene ısı kaynağı olarak verebilir.
Ya da mesela çok uzun süre kullanıyorsa, hakikaten telefon da ısınıyorsa ve kulağında yüzünde tutuyorsa burada da olmaz diyemeyiz. Ama bizim için bu hastalıkta önemli olan aynı bölgenin ısıya maruz kalması ve uzun süreli maruz kalması ve bunun sürekli tekrar ediyor olması. Ee, yani birkaç günde olmaz. En azından birkaç ay boyunca bu ısı maruziyetinin devam ediyor olması gerekiyor. Kıyafet fark etmiyor, kıyafetle temastan da geçebiliyor. Başka hastalıkları tetikleyici bir durum yok ama aynı bölgede başka bir dermatolojik rahatsızlık varsa bununla ilgili hem tanı konmasını zorlaştırabilir hem de tedaviyi zorlaştırılabilir. Ee, tedavisi de gene durumun yaygınlığına ve o anki ağırlığına bağlı. Kremlerle de tedavi edilebiliyor, ilaçlarla ya da lazer tedavisi gerektirebiliyor. Çok sık diyemeyiz ama böyle başvurularımız var ve lazer tedavisiyle gerilettiğimiz hastalarımız var.
Her gün e, telefon ve bilgisayar iş icabı olup sonrasında özel hayatımıza da e, entegre olan sistemler. Mecburi olarak çocukların e, toplantılarından tutun her şeyi artık ilet bilgisayar çağı olduğu için onun üzerinden geliyor bize. Her yerde bilgisayar, telefon vesaire hepsini kullanıyoruz. İşten dolayı çok fazla telefon görüşmesi yapıyorum. Telefonla konuşurken dahi ısınıyor. E, cihazlardan kaynaklıysa bunun farkında olmadan yaşıyoruz. Elimizde, tenimizde ısındığını fark ediyorum ama cildime ne kadar hasar verdiğini bilmiyorum tabii ki.
Kütüphanede olduğumuz için genel olarak bilgisayarın sıcağına maruz kaldığımız oluyor. Yani bir iki saat falan. Çok rahatsız etmiyor.
Her gün mü ama?
Evet, her gün.
Bilgisayardan işlerimi görüyorum. İşte videomu falan oradan izliyorum. O yüzden bilgisayarda genellikle vakit geçiriyorum.
Isıdan hiç rahatsız oldunuz mu?
E yani bütün gün başında olduğumuz için video falan izliyoruz, ders yapıyoruz. O yüzden oluyor. İlk defa duyuyorum şu an bu hastalığı. Bende olmadı.